Selamlar. CYMA'nın CM.361 metal modeliyle birlikteyiz. Airsoft pompalı tüfeğimiz bu. Tüfeğimiz full metal gövde. Yarım dipçik, kesik dipçik. Askı kayış noktası, sniper oynayan arkadaşlar arkadan sırtlarını asabilirler bu noktadan. Önde kırmızı bir halkamız var. Bu şekilde şeklinde çalışıyor. Hızlıca bu sistemi anlatayım. Bunlar shelllerimiz. 3 tane shellimiz var. Her shell 30 tane BB alıyor. Bu 30 BB'yi de BB loader ile buradan dolduruyoruz. Çıt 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 diye. Birinci shell'i ben doldurdum. Ondan sonra iki tane de yedeği var belinize takabileceğiniz. Shell portumuz burada. Basıyoruz buradan. Kapak açılıyor. Açıldıktan sonra içine 30 tane teptiğimiz shell'i buraya koyuyoruz. Kapatıyoruz. Çektiğimizde ağzını almış oldu. Devamını atış alanımızda göreceğiz.
Başladı.
Tüfeğimizi doldurduk. Bu bina içi oyunlarda oldukça rahat kullanabileceğiniz, kısa alanda manevra yapabileceğimiz, indirip çıkabileceğimiz bir tüfek. Atış. Her atış yaptığımda 3 tane BB atıyor. 10 tane de bitti. Her şey 10 tane de bitiyor. Daha sonra işaret parmağımla buraya bastırıyorum. Açıyor ve yeni shell'imi koyuyorum içine. Koyamıyorum. <laughs> Koyuyorum. Yenisini koyup devam ediyorum. Bunlar da bol miktarda elimizde var. Artı halinde göndeririz.